yüz yıllık Türkiye-Azerbaycan kardeşliği. En zor zamanlarda birbirlerini yalnız bırakmayan, her daim destek olan iki devlet, bir millet. Geçmişte karşılıksız koşulsuz, her zaman birbirine destek çıkan iki ülke yine tarihte olduğu gibi bugün de birbirini destekler. Dağlık Karabağ bölgesinde verilen mücadelede Türkiye, Azerbaycanlı kardeşlerinin yanındadır. Ama tabii bu videomuzda Azerbaycan-Ermenistan Savaşı'nı konuşmayacağız. Bu videomuzda Türkiye-Azerbaycan kardeşliğini, iki ülke arasındaki yardımlaşmayı konuşacağız. Ama videoya geçmeden önce bize destek olmak adına videoyu beğenmeniz veya fikriniz olursa bunu yorumlarda belirtmeniz bizim için çok önemli. Tabii abone olmayı da unutmayın. Hazırsanız videoya geçelim. Tarihler otuz Ekim bin dokuz yüz on sekizi gösteriyordu. Kanlı geçen Birinci Dünya Savaşı bitmiş, yerini anlaşmalar almıştı. Mondros Mütarekesi'nin on birinci maddesi gereğince daha önce Enver Paşa tarafından gönderilen Kafkas İslam Ordusu bin dokuz yüz on sekizde Azerbaycan'ı boşaltmak mecburiyetinde kalmıştı. Bunun üzerine Nahçıvan Ermenilerin saldırısına uğramıştı. Mustafa Kemal Paşa Nahçıvan'a yönelik Ermeni saldırılarını şiddetle protesto eder. Hatta Nahçıvan savunması için bölgeye asker ve subay göndermiştir. bin dokuz yüz yirmi sonbaharında Türk ordularının Ermenileri mağlup edip Gümrü Antlaşması'nı imzalamalarıyla Nahçıvan Türkiye'ye dahil olur. Ama orası Azerbaycan toprağıdır. Nahçıvan'a büyük önem veren Mustafa Kemal Paşa, Ruslar ile anlaşma yapmaya gönderdiği Yusuf Kemal Bey'e şunları söyler. Nahçıvan Türk kapısıdır. Bu hususu nazar itibarı alarak elinizden geleni yapınız. Türkiye Büyük Millet Meclisi Şubat bin dokuz yüz yirmi birde Ali Fuat Cebesoy, Yusuf Kemal Tengirşek, Rıza Nur'dan oluşan heyeti görüşmelerde bulunmak üzere Moskova'ya gönderir. Atatürk heyete önce Bakü'ye gitmelerini, Azerbaycan Devlet Başkanı Neriman Nerimanov'un görüşlerini aldıktan sonra Moskova'ya gitmelerini önermiştir. Heyet Bakü'de Nerimanov ile görüştüklerinde Nerimanov bu heyetin Stalin, Rus, Ermeni engelleriyle karşılaşıp Lenin ile görüşmelerinin mümkün olamayacağına karar verir. En güvendiği insanlardan biri olan Behbut Şahtanski'yi rehberlik yapmak üzere heyete dahil ederek misafirleri Moskova'ya gönderir. Nerimanov, Lenin'e Aziz Vladimir İliç diye başlayan uzunca bir mektup yazarak bu mektubu Lenin'e vermek üzere ve heyete verir. Heyet bir türlü Lenin'le görüşme fırsatı bulamaz. Çünkü Hariciye Vekili Çiçer Ermeni yanlısı olduğundan engeller yaratmaktadır.
Nerimanov yaşanılanları tahmin ettiği için en olumsuz durumda Stalin ile görüşmelerini heyete önermişti. Heyet Lenin'e ulaşamasa da mektubu Lenin'e ulaştırırlar. Lenin mektubu iyice okuduktan sonra mektubu Komünist Partisi'nin önde gelenlerine gönderir. Nerimanov Rusya'da yaşananları ve partinin yaşadığı sorunları da bu mektupta dile getirir. Ermeni asıllı Çiçerin engellerine rağmen heyet Stalin'le görüşme fırsatı bulur. Çiçerin engellemelerine rağmen Stalin'in baskısı ile yirmi bir Mart bin dokuz yüz yirmi bir'de Rusya ile dostluk antlaşması imzalanır. Bu anlaşma ile Rusya'dan bir milyon altın ruble alındı ve Nahçıvan'ın özerk bir cumhuriyet olarak Azerbaycan'a bağlanması sağlandı. Neriman Nerimanov'un Lenin'e yazmış olduğu bu mektup olmasaydı anlaşmanın sağlanması ve Anadolu'ya silah ve cephane sevkiyatı yapılması mümkün değildi. Ayrıca Ankara uluslararası bir devlet tarafından tanınmış oldu. Azerbaycan'ın daha cumhuriyeti ilan edilmemiş, savaş içinde olan Türkiye'ye desteği saymakla bitmez. Kardeş Azerbaycan Kurtuluş Savaşı'nda Başkan Neriman Nerimanov'un eliyle maddi yardımda bulunmuştur. Atatürk bin dokuz yüz yirmi bir yılında Nerimanov'a bir mektup yazarak borç para istemiş ve Nerimanov yirmi üç Mart bin dokuz yüz yirmi bir'de Atatürk'e gönderdiği mektupta şunları söylemiş. Paşam, Türk milletinde bir anane vardır. Kardeş kardeşe borç vermez. Kardeş her durumda kardeşin elinden tutar. Biz kardeş halklarız. Her zaman ve her şartta birbirimizin elinden tutacağız. Bugün yaptığımız bir kardeşin yaptığından başka bir şey değildir. Azerbaycan Devlet Başkanı Neriman Nerimanov'un özel emriyle bağımsızlık mücadelesi veren Milli Ordu'ya beş yüz kilo altın göndermiştir. Ayrıca üç yüz elli ton benzin, dokuz bin tondan fazla gaz yağı gönderilenler arasında. Bu yardımlar sayesinde Türkiye Kurtuluş Savaşı boyunca petrol sıkıntısı çekmemiştir. Nerimanov Kurtuluş Savaşı'nda Anadolu'nun moralini yükselmesi için elinden geleni yapmıştır. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.